Galatasaray ve Süper Lig'deki ilk yarı değerlendirmesi. Biraz da Fatih Terim Hoca'nın büyük yalnızlık söylemi.
Yani geçen programda da söylemiştim Fatih Terim Hoca'yla ilgili konuşurken. Yani artık belki de şey yapmak da lazım. Yani bir yerde saygıyı gösterip daha sonra Fatih Hoca'yı konuşmayı bırakıp Galatasaray'ı başka birileriyle daha konuşabilmek lazım. Yani bir kahramana ihtiyacı yok demiştim geçen hafta. İlla bir kahramana ihtiyacı yok Galatasaray'ın, Fatih Terim gibi. Yani ben inanıyorum ki Türkiye'de bütün kadrolarda, bütün futbolun bütün birimlerinde yer alabilecek çok yetenekli kadrolar var. Yani Fatih Hoca da sıkışmış durumda. Fatih Terim de sıkışmış durumda demek ki. Çünkü bir şeyler eksik gidiyor. Olmuyor. Takımda bir şeyler olmuyor. O çatışmalar bence takıma da kötü yazıyor. Yani takım bu sefer iyi oynayamıyor. İşte Malatyaspor maçında şans eseri kazanılmış bir 3 puan var. Zemine yazar tabii o gol. Zemin meselesi zaten öyle bir mesele ki abi. Yani o zeminde iyi futbolcu oynamak da istemez. Sadece oynayamaması değil, zeminden dolayı oynayamaması değil, iyi futbolcu oynamak da istemez. Yani şimdi Mesut Özil'i o sahalara, o zeminlere götüreceğiz mesela.
Arkadaşların da dediği gibi, hatta Galatasaraylıların da kabul ettiği gibi bir de sıkıntı var yani, anlamadığım, benim dışarıdan baktığım halde anlayamadığım bir durum var. Yönetimle Fatih Terim arasında niye öyle bir gerginlik var, bir sıkıntı var, onu anlamıyorum yani, onu bilmiyorum. İkinci yarıda çok benim açıkçası umudum yok. Transfer yapmaları lazım. İki tane transfer yaptılar. Yani üçüncü defa artık şey gibi, hani Süleyman Demirel 7 defa gitti, 8 defa geldi ya, Onyekuru 2 defa gitti, 3 defa geldi gibi bir durum var yani.
Onyekuru iyi ama.
Bumerang gibi.
Yani o nasıl etkiler onu bilemiyorum. Genç bir oyuncu aldılar, onu da bilemiyorum. Yani Galatasaray'dan çok açıkçası ikinci yarı için umudum yok. Fatih Hoca kulübede olduğu zaman bir güç geliyor futbolculara diyor. İnönü Stadı'nda da kulübedeydi ama o güç nedense gelmedi futbolculara. Galatasaray'a o gelmedi. 25 sene oldu artık. Fatih Terim de bence Üstad, yani Sir Alex Ferguson bile bıraktı Manchester United'ı ve köşesine çekildi. Bence Sir Fatih Terim de artık mesela Okan Buruk'a ya da ne bileyim kim vardır Galatasaray'ın teknik direktörü olabilecek seviyede eski yani o denediler Bülent Korkmaz'ı.
Bülent Korkmaz vardı ama Tugay vardı, o da
En
Yani Fatih Hoca'nın
olmadı.
iyi şampiyon yapan
yerine
Okan Buruk, evet.
Okan Buruk'tur mesela. Fatih Hoca'nın artık bence kulüp başkanı falan olması lazım.
Fatih Hoca'nın yerine teknik direktör aramaktan ziyade
Olacak.
Efendim?
teknik direktör alternatifini konuşmaktan ziyade ikinci yarı öngörün nedir Galatasaray'la ilgili?
Bence valla Galatasaray'ın yarıştan kopacağını düşünüyorum.
Galatasaray'ı nasıl değerlendirirsin ilk yarı itibariyle?
Valla Galatasaray sıkıntılı belli oluyor her yönünden. Bir kere en büyük sıkıntısı hocasıyla,
Geçen hafta çok akılda kalıcı bir söz ettin.
ya onu söyleyeyim tekrar.
Söyle.
Yani bir kurumda bir hiyerarşi olmalıdır dedim. Yani o hiyerarşiyi de herkes uymak zorunda. Yani bir kulübün başkanı varsa teknik direktör mü yönetiyor kulübü, başkan mı yönetiyor? Önce ona bir karar vermek lazım. O kulüpte futbolcu sorumlu, başkan sorumlu, işte başka Diğer şeyler. Fakat Fatih Terim'de hiç sorun yok. Hiçbir şekilde eleştirilemiyor, hiçbir şekilde laf söylenemiyor. Bir Fatih Terim gezegeni çevresinde koca bir camia dönüyor. Bu çok yanlış geliyor bana. Yani bu da yansıyor işin kötüsü. Yani basın toplantılarıyla işte bir şey soruyorlar Fatih Hoca'ya, yardım kampanyası başlandı diyor. Ben diyor hiç haberim yok diyor.
Peki Fatih Terim'in büyük yalnızlık söylemine senin görüşün nedir?
Ya olur mu? Milyonlarca Galatasaraylı var ya. Yani başkandan çok ona sahip çıkıyorlar.
Hoca yalnız değil diyorsun.
Değil tabii yani. Yani yalnız olabilir mi?
Transferlerden dolayı
Ama şu da yanlış. Yani bir hocanın kendi kulübünün başkanının taraftarların önüne aslanları atar gibi, yem atar gibi atması çok yanlış.
Söz Galatasaraylılarda, Ali Fuat buyur.
Şimdi abi herkesin anlattıklarını dinledim. Cevaplarımı da hazırlamıştım. Önce çok kısa unuttum.
Ama unuttum.
Çok uzun oldu. Unuttum. Şimdi öncelikle Onur'un şeyi söyleyeyim. Hani bir kahraman arama Fatih Terim dışında illa bir kahramana ihtiyacı yok. Yok ya, bu takım Cevat Güler'le de şampiyon oldu. Hocasız oldu, başkan değişti oldu. Her şekilde şampiyon oluyor. Kahramana gerek yok. Bu Fatih Terim'in yalnızlığı meselesine geleceğim abi. Geçen hafta anlatmıştım onu. Hocanın yalnızlıktan bahsettiği sadece transfer ya da Ultra Aslan'ın açıklaması, gereksiz açıklaması falan onlar değil abi. Bu yönetim hep söylediğim gibi Dursun Aydın Özbek'e tepki olarak gelmişti ki hemfikirizdir. Yani siz ve şu buradaki diğer takım arkadaşlar toplansa Dursun Özbek'ten daha iyi yönetirdi Galatasaray'ı. Yani çok büyük kötülük yaptı bize bence.
Ben çok severdim kendisini.
Severdim tabii ki.
Bir Beşiktaşlı gelse kulübü daha iyi yönetirdi bence de.
Ben tanımıyorum, bir şey söyleyemem.
Ya da atıyorum bir Fener, aynı dediğin gibi doğru söylüyorsun.
Biraz
Onu diyorum, bir Beşiktaş bir Fenerli daha iyi
Evet.
ben tanımıyorum mesela.
yönetir, daha az kötülük yapardı yani.
Bunlar bizim başkanımızı gayet iyi tanır, başkanlarımızı biz bilmeyiz.
Neyse şuraya gelmek istiyorum ben abi. Bu yalnızlık dediği hocanın Ali Koç mahalle kabadayısı dediğinde Fatih Terim'e sessiz kalıp ertesi gün Ali Koç'la fotoğraf vermesi mesela.
Başkan Fenerbahçe şampiyon.
Bu bir yalnız bırakma yöntemidir.
Ama doğru söylemiş
Fotoğrafı veren kim?
Mustafa Cengiz.
olamaz mı ya? Doğru söylemiş olamaz mı ya Alifu?
Mustafa Cengiz başkan Ali Koç'la birlikte fotoğraf olamaz abi. Yani Ali Koç'un onu söylemek haddi yok.
Nasıl olamaz ya? Onunla onun arasında bir şey yok ki ama.
Ali Koç'un haddi değil onu söylemek.
Fatih'te nasıl haddi değil?
Ali Koç Fatih Terim'e mahalle kabadayısı diyemez.
Haddi değil abi. O zaman Mustafa Cengiz verdi, poz veriyorsa, fotoğraf veriyorsa ne olacak?
Ne had bildirme şeyi mi var elimizde? Metre mi var? Nasıl oluyor?
Fatih Terim'e vermiyor ki.
Şöyle konuşalım.
Peki Ali Fuat, şöyle bir yaklaşım var. Buna ne dersin?
Hı hı.
Fenerbahçeli arkadaşlara, Beşiktaşlı ve Trabzonsporlu arkadaşlara da sormuş olayım. Fatih Terim'in diğer takımlardaki muhatabı kulüp başkanı mıdır?
İşte o seviyeye çıktı demek ki artık Fatih Terim öyle bir güç ki başkanlar karışıyor hocaya.
O zaman abi onu başkan yapın, rahat edin. Hem başkan hem teknik direktör.
Vallahi abi istiyorsa da olabilir bu arada başkan. Keşke de olsa.
Olacak da bakın unutmayın.
İnşallah da olur.
Olacak.
Zaten oraya oynuyor bence artık.
Çünkü yani artık hocanın özellikle hani isminin büyüklüğünden dolayı bu yönetimlere kalkan olma muhabbeti baygınlık verdi. Siz hocaya sadece saha içini verirseniz hoca saha içiyle uğraşır zaten. Ama siz hocaya ona cevap ver, federasyonla uğraş, ona tak bak buna bak dersen hoca futbola bakamıyor.
Öyle mi diyor?
Hocanın görevini abi zaten Galatasaray'da aktif bir yönetim olduğunu düşünmüyoruz biz.
Yönetim böyle mi diyor Fatih Terim?
Şu an yönetim yok Galatasaray'da.
Allah Allah.
Son 3 ayını dolduruyor işte, gidecek yani. Onu bekliyoruz.
Bu senin bardağın.
Transfer yapamıyor, kaynak açamıyor, oyuncu satamıyor, oyuncu alamıyor. Böyle bir yönetim var.
Bu durumda da iş...
Bir taraftar olarak yönetimden, Galatasaray yönetiminden memnun olmadığını söylüyorsun.
Ultra Aslan taraftarı hariç işte gerçek taraftar şikayetçi.
Peki bu futbola niye yansıyor? Bu futbola neden yansıyor? Fatih Terim'in çalışma ortamının sadece teknik direktörlükle sınırlı olmamasına mı bağlıyorsun bunu?
Bu birazcık hocanın da bunda kabahati vardır bence. Çünkü biliyorsun abi sen de hoca her şeyle ilgilenmeyi sever. Her şey kontrolünde olsun ister.
Forma bile ondan soruluyor ya.
İster. Forma renklerine karar vermişliğine de vardır.
Kaç numara giyiyor falan.
Doğrudur, öyledir. Ama bu yönetim bu işi birazcık abarttı abi. Bu yönetim artık hani hocanın arkasına saklanmaktan, zaten artık saklanma yerleri kalmadı da. Dinliyorum.
Ya bir de şey çok komik değil mi? Şimdi Fatih Galatasaray'ın her maçından önce hocalar fotoğraf çektiriyor ya. Hani Fatih Terim'in bütün yanındakiler eski öğrencisi <laughs> yani. Hani hoca gidiyor
Evet yani.
Evet.
Sergen'le eski öğrencisi Sergen.
Ya,
Eski öğrencisi Okan Buruk'la. Eski öğrencisi.
şimdi bir insan bir şeyi doğru yapıyorsa, yani şampiyon oluyorsa ki oluyor. Bence bunu çok uzun süre yapmasında bir sıkıntı yok. Ama mesela geçen hafta onu da tartıştık. Hani hocanın eleştirilecek yönleri tabii ki var. En başta ya biz her sene tamam belki hocayı kasıtlı kolluyor olabilir atmak için ama her sezon yani en az 10 maç hoca kulübede olmuyor abi. Biz bundan yorulduk artık ya.
Neden ama? Neden olmuyor?
İşte yorulduk. Hocanın da payı vardır.
Yok mu hiç hatası hocanın?
Olmaz işte var. Ya biz bundan yorulduk.
Bazen hocanın ben bilinçli yaptığını düşünüyorum ya.
Olabilir de ateşlemek için de kullanmışlığı vardır.
Camiasını ve taraftarını ateşlemeye çalışıyor bence yani. Hani evet
Bakın ne hallerdeyiz.
Vardır.
yani.
Bunu yapmışlığı vardır. Ama şu anki yönetim abi benim gözümde olmayan bir yönetim yoktur. Yok hükmündedir. Bundan sonra gelecek yönetim
Fatih Terim faktörünü de unutmayın ama. Ondan dolayı dedim ben.
de hocayla devam eder mi bilmiyorum. İnşallah eder, aklı varsa birazcık. Çünkü şu an yapacak başka bir şey yok. Bir iki takviye ile yarışta kalıp iyi oynamaya çalışacağız bundan sonra.
Peki, teşekkür ederim. Sevgili Aydın Sarman.
Allah diyormuş. Ben Ali Fu'yu konuşuyoruz Ali Fu'yla. Ben Ali Fu'yu destekliyorum. Bir de şöyle bir durum var ya. Hani ikincilik, üçüncülük, dördüncülük Fatih Terim için başarı değildir. Yani dolayısıyla şampiyon olmaya alışmış bir hocadır. Bu halde iken bile, yani şu haliyle bile, yani şöyleyken bile herkes herkesle bu kulüp üçüncü arkadaşlar.
Yani forveti yokken.
Bir maç bir beraberlik var.
Üçüncü değil, dördüncü değil mi? Ha, üçüncü.
Bir maç bir beraberlik var. Bence 3, hele ki 3 puanlık sistemde bu
Çok şeyler değişecek abi.
Tabii her şey olabilir.
hiçbir şey değil.
Çok şeyler değişecek.
Yani çok şey
Ben de aynı şeyi söylüyorum.
Çok konuşulacak.
konuşulabilir yani. Ben başarılı buluyorum ya. Bu şekilde bile başarılı buluyorum. Yani aslında bu da bir mucize. Sahip çıkmak gerekiyor.
Peki sevgili Emin.
Vallahi arkadaşlar beğenmiyor ama enselerinde gidiyor Galatasaray.
Emin Acartekin, iş insanı Emin Acartekin.
İkinci yarıda devam edecek.
Bayağı ense değil ama.
5 puan var.
Bel Emin abi, bel falan.
Hiçbir şey yok.
Ense değil.
İddiaya gir.
Vallahi bilmiyorum ben. Göreceğiz. Göreceğiz. Seymen'le de biz iddiaya girmiştik.
Evet girdik.
Neydi iddia?
Kavak'ta balığına.
Erdem.
Kavak'ta balığını.
Trabzon mu üstte bitecek, Galatasaray mı?
Neyini?
Erdem.
İyi de Konya iddiası ne oldu?
Kesin almışsınız Emin Gözlüğü.
Göreceğiz, onu da göreceğiz. Onu da göreceğiz.
<laughs> Göreceğim.
Tamam mı Seymen?
Bu arada bu grup kendi arasında iddialarıyla çok ön planda kendi içimizde. Nedense Sayın Acartekin kaybettiğiniz iddiaların gereğini yerine getirmediğiniz konusunda çok ciddi eleştiriler var.
Havalar soğuk. Konya'ya gideceğiz abi.
Abi şöyle bir şey var.
Buyurun Ali Fuat.
Ben şeyi anlamadım.
Gideceğiz.
Abi paket servis var. Gelir demek ya.
Şimdi mesela Ceyhun kardeşim geçen sene iddaa kaybetti lüks bir restoranda.
Son derece lüks bir restoranda.
Çok lüks bir restoranda ödedi.
Ödedi gözümüzün önünde.
Oldu. Herkes ödedi.
Yani bana orada hala bir
Emin abi.
Ben kaybettim ödedim.
lüksün var gibi geliyor ama.
Sen kaybettin ödedin. Emin abi konaklamalı bir Antalya seyahati kaybetti.
Tabii.
Biz MinT'te kavurma yedik.
Bir de ortaktılar değil mi?
Yani ben bunu anlamıyorum.
Ali
Evet bir de ortaktılar abi. Hani tamam takımdaşız ama gerçekleri de söylemek gerekir yani.
Buyurun Aydın.
Antalya ne oldu? Konya ne oldu abi?